Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalar diliyorum. Bugün Erzurum'da bir münevver ismin, irşad eden, tenvir eden, aydınlatan bir ismin vefat yıl dönümü. Yani Türkiye kamuoyunun çok yakından tanıdığı bir isimdi. Naim Hoca ismiyle maruf, Naim Gölleroğlu Hoca. Kendisine rahmet diliyorum. Ama özellikle açılışta niye böyle bir ismi zikrettim, niye böyle bir girizgah altını çizeceğim. Onun çok berceste, çok özel kayıtları vardır. Bunlardan bir tanesi dün burada çıkardığımız yasayla ilgilidir. Dezenformasyon yasasıyla ilgilidir. Çok özel izahı var. Sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Naim Hoca, söz kantardır, insanı tartar. İyi konuşursan şerefin artar. Sükût edersen vakarın artar, yalan söylersen ocağın batır. Zaten bizim inancımız, bizim kültürümüz, bizim medeniyetimiz yalanı zinhar kabul etmeyen bir yaklaşımdır. Öyleyse yalandan fersah fersah uzak durmamız lazım. Şimdi sizler gazeteciler, bu mesleğe emek veren insanlar, asıl sizin hakkınıza giriliyordu. Sizin bu gazetecilik gibi yüksek bir işi manipüle etmeye çalışan kesimler sizin hakkınızı yiyorlardı. Şimdi bu dezenformasyon yasasıyla beraber ne geldi? Gerçek gazetecilerin hakkı korunur hale geldi. Bakın 29. madde ile ilgili özellikle bir vaveyla koparıldı muhalefet tarafından. Aslında onlar da biliyorlar ki içeriğinde bütün bir toplumun huzurunu efendim temin edecek münderecat var, içerik var. Onlar biliyorlar bunu. Sırf yalan söylemek için, sırf efendim iftira atabilmek için, sırf gerçeği tahrif edebilmek için kullandıkları zemin ortadan kalkıyor diye böylesine mugalataya gittiler. Gerçek olmayan ifadelerle yasayı yaftalamaya çalıştılar. Bakın 29. maddede ne deniyor arkadaşlar? O kadar açık ki halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliğini, kamu düzenini, genel sağlığı bozmak maksadıyla aykırı bilgi, yalan bilgi yayılırsa, yayınlanırsa bu müeyyideye muhatap olacak. Cezai bir yaptırıma muhatap olacak. Yasanın içeriği bu. 29. madde aynen buna havi. Kaldı ki bunun oluşması için de özel şartlar konulmuş. Ne deniyor arkadaşlar? Çok açık.
Suçun bir defa oluşması için yayılan haberin aykırı olması lazım. Gerçeğe aykırı olması lazım. Özel bir kasıt taşıması lazım. Bakın çok önemli. Özel kasıt taşıyacak, gerçeğe aykırı olacak, suçun kamu düzenini bozmaya elverişli olacak ve alenen yayma suçu işlenecek. Yani suçun oluşabilmesi için bu dört umdenin mutlaka olması lazım. Şimdi bu vaveyla koparanlar bunu bilmelerine rağmen orada bile yalan söylüyorlar. Orada bile bize iftira atıyorlar. Efendim, gerçek olmayan bilgilerle bir karşılık vermeye çalışıyorlar. Bunlar milletin bilgisi dahilinde milletimiz biliyorlar ve emin olun arkadaşlar, bu yasa geçtikten sonra, dün geceden sonra çok sayıda özellikle haberci kardeşlerim arayıp bize teşekkür ettiler. Allah sizden razı olsun. Yani hiç değilse sapla saman ayrılır hale gelecek bundan sonra. Ve sosyal medyada bakın bazı siteler var. Yalan yaymakla maruf bazı siteler var. Sırf bu yasa geçtikten sonra amandır diyorlar. Bu bizi ilgilendirmez. RT yapmaya siz devam edin. Korkuları niye arkadaşlar? Bundan sonra onlara ekmek kalmadı diye. Yani yalanla, iftirayla, dedikoduyla toplum düzenini bozamayacakları için. Şimdi bizim yaptığımız tam da budur. Dolayısıyla dezenformasyon yasası toplumsal barışa ciddi katkı sağlayacaktır. Bu yasanın geçmesinde kimin katkısı varsa, hazırlanma safhasında ve efendim meclisteki tartışmalarda kim katkı sunmuşsa herkese ama herkese millet adına biz de medyonu şükranız. Teşekkür ediyoruz. Ve arkadaşlar muhalefete de bir tavsiyemiz var. Yalandan, iftiradan elinize bir şey geçmez. Bakın Erzurum'la ilgili bir hadise sizinle paylaşacağım. Yalan haberi ifade için çok somut. Bugün Erzurum'da bir partinin Nevzuhur, yeni kurulmuş bir partinin mitingi var. Miting öncesi sırf efendim bir mağduriyet algısı oluşturabilmek için genel başkanları üstelik, sadece partinin alt düzeyi değil, genel başkanları şunu söylüyorlar. Efendim bize billboardlarda yer verilmiyor. Tanıtım yapmamıza imkan sağlanmıyor. Oysa şimdi arkadaşlar size göstereyim resimlerini. Tam tersi, billboardlar bunların efendim reklamlarıyla dolu. Sadece onların mı? Hayır, onlardan önce miting yapan kim varsa hepsiyle ilgili. Daha önce Milliyetçi Hareket Partisi miting yaptı Erzurum'da.
Billboard kiralamışlardı. Her yerde bu vardı. Ondan önce başka partiler geldiler. CHP geldi mesela, 130 küsür milletvekiliyle Erzurum'u ziyaret ettiler. Billboardlarda kiralamışlardı, yer aldılar. Çok sayıda, çok gün, çok sayıda da efendim içerik farklılığı vardı. Farklı günlerde de yayınlandı bunlar. AK Parti'nin olursa AK Parti'ye veriliyor. Kaldı ki billboardları kiralayan firma özel bir firma. Adamcağız iş adamı. Bu tür haberlerden de etkileniyorlar. Yani sonuçta bunun partili bir tarafı da yok. Bunlara iftira atarak, bunları efendim gerçeğe aykırı bir biçimde toplumda kötü göstererek nereye varacaksınız? İşte yalan ve gerçeği efendim alt üst etme budur. Şimdi Erzurum'dan örnek verdim bakın. Bugün miting yapacaklar. Billboardlarda envai türden reklamları var. Öyleyse bundan uzak duralım. Bir başkası arkadaşlar, yalandan besleniyorlar diyorum ya ben. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu şu anda Amerika'da. Öyle değil mi arkadaşlar? Amerika'ya gittiğinde, gitmeden önce kamuoyunda bir tartışma yaşandı. Neydi o tartışma? Efendim bu gidecek, Amerika'dan icazet alacak, sizin emrinizdeyiz diyecek demiştik. Diyenlerden birisi de benim. Karşılığı neydi? Verdikleri cevap neydi? Hayır efendim. Biz orada bilimsel görüşmeler yapacağız. İkinci yüzyıl için vizyon arayışlar içerisinde olacağız. Yok böyle bir şey. Kamuoyuna açık bütün görüşmelerimiz olacak. Geldiğimiz noktada bir hakikat ortaya çıktı. 8 saat kamuoyundan gizlenen, efendim hepimizden saklanan bir zaman dilimi oldu. Sayın Kılıçdaroğlu ne yaptı bu 8 saatte arkadaşlar? Bu 8 saat meçhul. Biz diyoruz ki işte bu 8 saatte o gizli görüşmeleri yaptı. Temenna çaktı Amerika'ya, Amerikalı yetkililere. Emrinize amadeyim dedi. Artı bakın orada Sorosçu vakıflarla toplantılar yaptığı da aşikar oldu. Dahası FETÖ terör örgütünün konuşlandığı zeminden geçtiğine dair de söylentiler var. Öyleyse arkadaşlar yalanla efendim hakikatin dışında yol alma girişimiyle mesafe alamazsınız. Geldiğimiz nokta sizi ne yaptı? Aşikar etti, deşifre etti. Ve kamuoyu size teneffürle yaklaşıyor, nefretle yaklaşıyor. Samimi olacaksınız diyoruz. Samimi olmadıkları için de yüzlerindeki bu makyaj çok çabuk, çok erken akıyor arkadaşlar. Öyleyse bu yasal düzenlemelerin toplum faydasına olduğunu herkes görsün, bilsin. Son kertede yalancının mumu yassıya kadar hakikati de Hayatın her alanında aşikar oluyor. İşte burada da son vermiş olduğum örnekte de böylesine bir netlik var arkadaşlar. Tabi bu arada çok özel çalışmalar yapıyoruz. Burada kaç defa vurguladım ben. MİT, emniyetimiz, jandarmamız, silahlı kuvvetlerimiz, milletin güvenliği için, ülkemizin efendim bekası için, varlığı için canhıraş bir mücadele veriyor. Nokta operasyonlarla artık terörün saklanacağı, gizleneceği yer bile kalmadı arkadaşlar. Öyle bir hale geldik. Şimdi Suriye'de efendim bir kendilerine göre Tugay oluşturmuşlar. O Tugay'ın da komutanı diye bir isim. Nokta operasyonla sarı torbaya girdi. MİT'i tebrik ediyoruz. MİT bizim göz bebeğimiz bir kurum. Son yıllardaki çok özel çalışmalar yapıyor. Hakan Fidan Bey başta olmak üzere başkanımız. Orada çalışan kim varsa hepsine ama hepsine millet adına minnettar olduğumun altını çiziyorum arkadaşlar. Bir başkası arkadaşlar. <clears throat> Tabii bizim yaptığımız bütün çalışmalar, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu performans dünyada da takdir topluyor. Rusya Devlet Başkanı'nın bir ifadesi var. Ben bunu okuyunca, bunu duyunca müftehir oldum, iftihar ettim, gurur duydum Sayın Cumhurbaşkanımızla. Bakın şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki, efendim diyor, İstanbul Anlaşması kapsamında Ukrayna tahılını alan ülkeler Erdoğan'a minnettar olmalı. Bunun açılımı şu. Sayın Cumhurbaşkanımız sadece ülkemiz için değil, bütün dünya için bir gayret sarf ediyor. Bütün insanlık için bir gayret sarf ediyor. Ve bunu da hakşinas olan devlet başkanları efendim ifade ediyorlar, hakkı teslim ediyorlar. Bizimkiler inkar etseler de, bizimkiler gerçeği efendim örtbas etmeye çalışsalar da bunlar dediğim gibi hakşinas devlet adamları tarafından aşikar ediliyor, ortaya konuluyor. Keşke diyoruz arkadaşlar, muhalefet elbette ki programını koysun, projesini koysun, bizim yaptıklarımızı elbette tenkit etsin ama neyi söylesin? Biz bunun karşılığında şunları şunları yapacağız desin. Bugüne kadar hiç demedi. Bakın hep söylüyoruz. Bizi kiminle kıyaslayacaksınız arkadaşlar? 20 yıllık bir iktidarımız var bizim. Bizden öncekiyle kıyaslamamıza kızıyorlar değil mi? Bizden önceki iktidarlarla bir mukayese yaptığımız zaman olur mu kardeşim 20 yıl geçti deniyor. Peki şimdi kiminle mukayese yapacağız bizi? Belediyelerle yapacağız. Belediyelerdeki CHP yönetim anlayışını ortaya yere koyacağız değil mi arkadaşlar? Oralarda neler yaşanıyor? Onları burada zikredeceğiz. Bakın milletimize şunu söyleyeceğiz. Bakınız bunlar gelirse İşte şunu şunu yaparlar. Efendim bir güzellik mi onlardan açığa çıkmış? Herhangi bir belediyeden. O güzelliği de söyleriz elbette. Ama yaptıkları düşük eylemleri ya da icraatleri de burada zikretmek durumundayız. Daha önce söyledik biz burada. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın çok açık ifadeleri var seçimlerden önce suyla ilgili. Üstelik suyla ilgili. Suyu bedava vermek lazım diyor ya. Ne zam mı diyor ya? Su insan hakkıdır diyor. <laughs> İnsanlar bunu en ucuz nasıl kullanabilirlerse onu temin etmemiz lazım diyor. Geldiğimiz noktada ne yapıyor? %400 zam yapıyor. Bugüne kadar Ankara Belediyesi %400 zam yapmış. Oradaki Ankaralı'yı düşünen AK Partili belediye meclis üyeleri, MHP'li belediye meclis üyeleri bu zammın %50'si efendim aşağı insin diye bir karar çıkarmışlar. Anında veto etmiş bu kararı. Sonra bir daha aynı karar çıkmış meclis üyeleri tarafından. Bu defa da mahkemeye götürmüş. Peki arkadaşlar, bugün de böyle iri kıyım laflar ediyor ya muhalefet buralarda. Efendim doğalgaza şöyle indirim yapın, elektrikte şu olsun bu olsun. Bunlar gelirse ne yaparlar? Bunun karinesi, bunun göstergesi işte Ankara Belediye Başkanı'nın yaptığıdır. Eğer bunlar bunu yapmayacak olsalar Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na derler ki, kardeşim sen bu zammı yaptığında yarın bu millet bize yönelik sözlerini tutmuyorlar, yalan söylüyorlar diye tenkit getirir. Öyle değil mi? Demiyorlar. Demek ki bunlar da iktidar olsalar Allah muhafaza aynı hali hayata yansıtırlar. Dahası arkadaşlar, mesela bizim belediyelerimizde herhangi bir yerde yol çalışması varsa orada bir ağaç var varsayalım. O ağacı zarar vermeden oradan alıp bir başka yere nakletmemize bile kıyamet koparanlar şimdi kendi belediyelerinde çok fütursuzca davranıyorlar. Bakın buna son bir örnek vereyim ben. CHP'li Seferihisar Belediyesi <clears throat> Sakız ağacı mevkiinde yol açabilmek için 30'a yakın tarihi çam ağacını kesmiş. 30'a yakın tarihi çam ağacı. Bu herhangi bir AK Partili belediyeden sadır olsaydı ne yaparlardı? Kıyamet koparırlardı. Ben burada bir vesile yine söyledim. Türk Tabipler Birliği. O Türk ifadesi onlara haram zıkkım olsun, onu yine kayıt altına alıyorum. Ne diyorlar bunlar arkadaşlar? Doktorlar darp edildi, doktorlar bilmem ne oldu diye kıyamet koparıyorlar. Doktorlar bizim baş tacımız. Bu milletin sağlığını temin eden insanlar. Hangi görüşten olursa olsun biz böyle bakarız. Hepsi saygıdeğer. Ama sizdense doktor darp ediliyor ise kıyamet koparırsınız.
Ama sizden birisi darp ederse, yakın zamanda söyledim ben. Siirt'te CHP ilçe başkanının bir doktoru darp ettiği aşikar oldu, görüntülere yansıdı. Türk Tabipler Birliği'nden tek bir ses çıkmadı. Hatırladığım kadarıyla bir ilçe başkanının oğluyla beraber doktoru darp ettiler. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Bir derkenar olarak düşüyorum. Şunun için söylüyorum. Samimiyetleri yok bunların. Millet bunlara inanmasın. Bunların her hali söyledikleri yalan, hayata yansıttıkları yalan. Öyleyse hakikatleri aşikar etme adına bunları söylüyorum. Ve tabii <clears throat> ekonomik bağlamda da habire bir teviye yalan söyledikleri için birkaç tane dünyadan not düşmek istiyorum arkadaşlar. Ona gelmeden önce bizim durumumuzu, ekonomik vasatı izah için bir kayıt düşeceğim. Gayri safi milli hasılamız 2021 yılında bir önceki yıla göre %43,5 artmış arkadaşlar. %43,5. Ve 7 trilyon 141 milyar 887 milyon 817 bin liraya ulaşmış. Bu çok özel bir ifadedir. Hepimizin gurur duyacağı bir efendim sonuçtur. Orta yere çıkan sonuçtur. Bunu burada not düştükten sonra Almanya ile ilgili bir not var. Basına yansımış. Paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Eylül ayında enflasyon oranı %1.9'la yıllık ise %10 civarında bir artışla çok zirve yapmış Almanya'da. Bir başkası arkadaşlar, Fransa'da akaryakıt grevi nükleer santrallere de yansımış. Görüyor musunuz? Akaryakıt orada nasıl böyle hayatı berhava etmiş, ne hale getirmiş. Not düşüyorum. Almanya'daki marketler de arkadaşlar, bakın bu çok calibi dikkat, çok özel bir bilgi. Birçok ürünün üzerine güvenlik etiketi yapıştırılmış. Niye? Hırsızlık çok artmış. Alım gücü düştüğü için hırsızlık artmış. Şimdi orada güvenlik etiketiyle ürünlerini koruyor marketler. Bir başkası arkadaşlar, Amerika'da Eylül ayı enflasyonu %8.2'ye yükselmiş. Beklentinin çok üzerinde. Niye bunları söyledim arkadaşlar? Dünyadan ayrı yaşamıyoruz. Dünyayla beraber hayatı götürüyoruz. Öyleyse oralarda yaşananların önünü perdeleyip hakikati gizleyenlere karşı gerçeği ifade sadedinde söylüyorum ki hal budur, herkes bilsin bunları. Bugün bu kadarla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım, yoksa hepinize teşekkür ediyorum. Cumanız mübarek olsun diyorum.
Efendim söylediniz ama Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne götürecek. Daha açıklamıştı teklif görüşmeleri sırasında. Buna yorumunuz ne olacak? Dezenformasyon yasası.
Şimdi efendim dezenformasyon yasasını bunların Anayasa Mahkemesi'ne götürmesinden doğal bir şey ben görmüyorum. Bunların hayatları bu. Yapılan her güzelliği, bu ülke adına atılan her güzel adımı mutlaka ama mutlaka akamete uğratabilmek için ardından bir adımla karşılamaya çalışıyorlar. Dezenformasyon yasasını söyledim arkadaşlar. Ne adına çıkarılmış? Ülke güvenliğini tehlikeye sokanlara karşı. Efendim sağlık açısından toplumu ifsad etmeye çalışanlara karşı bir yaptırım uygulayıcı kanuni düzenleme. Toplumsal barışı temin için yapmışız biz bunu. Niye, derdin ne senin kardeşim? Derdin ne? Efendim biz yalan söylüyoruz, biz iftira atıyoruz. Öyleyse bu yasa bunun önüne engel koyuyor. Biz yol alamayız, biz mesafe alamayız, milleti aldatamayız, kandıramayız. Öyleyse ne yapalım diye canhıraş bir mücadele veriyorlar. Böyle değerlendiriyorum. Anayasa Mahkemesi'ne efendim gitseler ne sonuç alacaklar? Çıkardığımız kanun bütünüyle anayasa uygundur, yasalara uygundur. En mühimi insanların vicdanının beklediği bir sonuçtu bu. Bundan dolayı da meclisimizi tebrik ediyoruz. Emeği olan herkese ama herkese toplumun tamamına yakını müteşekkir. Bunun altını çiziyorum efendim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.